Merhabalar, bugünkü film önerim 2011 yapımı 50/50. Ülkemizde Şansa Bak adıyla gösterilmiş olan bu yapım, gerçek bir hikayeye dayanan bir dram ve komedi filmi. 7.6 IMDb puanına ve 72 Metascore'a sahip filmin yayınlandığı yıl en iyi film ve en iyi aktör kategorilerinde Altınküre adaylığı da bulunuyordu. Ana rollerde Joseph Gordon-Levitt, Seth Rogen, Anna Kendrick ve Bryce Dallas Howard gibi önemli isimlerin yer aldığı filmin konusu kısaca şöyle. 27 yaşındaki baş karakterimiz Adam, mutlu bir ilişkisi olan, radyo programları için metin yazarlığı yaparak hayatını kazanan, sağlıklı ve pozitif bir hayat sürdüren birisidir. Sırt ağrıları için gittiği doktorda çok nadir görülen türden bir omurga kanserine yakalandığı ve hayatta kalma şansının %50 olduğunu öğrenir. Umutsuzluğun pençesine düştüğü bu dönemde çevresindeki insanlarla olan ilişkilerini gözden geçirmek zorunda kalacak ve bazılarının yardımıyla hayattaki en değerli şeyleri yeniden keşfedecektir. Film senaryoyu yazan Will Reiser'ın kişisel deneyimlerine dayanıyor. Gerçek hayatta arkadaşı olan Reiser'a 20'li yaşlarındayken kanser teşhisi konmasıyla ona nasıl davranacağını bilemeyen Seth Rogen, zor zamanlarında elinden geldiğince arkadaşının yanında olmaya çalışmış. Daha sonra bu hastalığı atlatan ve sağlığına kavuşan arkadaşına o dönemki duygularını anlatan Rogen, arkadaşından bu süreci ve aralarında geçenleri kaleme almasını istemiş. Nihayetinde ortaya çıkan bu filmde Seth Rogen aslında kendisini canlandırıyor. Dram ve komediyi çok iyi bir biçimde dengeleyen 50/50, hayattaki en kötü anlarda bile gülümseyebilecek bir şeyler olduğunu gösteren samimi filmlerden birisi. Filmin özellikle böylesi hassas bir konuyu fazla ajite etmeden ya da basbayağı sulandırmadan dengede tutan, anlatımı çok başarılı bir yapım olduğunu söyleyebilirim. Filmdeki oyunculuklar da oldukça başarılı. Zaten birbiriyle kimyası tutan kaliteli oyuncu kadrosu, yönetmen ve senaristle de yakın olduğundan dolayı hedeflenen filmle ortaya konulan eserin ne kadar uyumlu olduğu açıkça belli oluyor. 50/50 her yetişkine hitap edebilecek dokunaklı ancak pozitif bir film. 1,5 saati biraz aşan makul süresi boyunca ağır hikayesi altında seyircisini ezmeden ilerlemeyi ve anlatmak istediklerini ifade etmeyi başaran bu güzel ve samimi filmi herkese tavsiye eder. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Videomuzu beğenmeyi, altına yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.